Herkese iyi günler arkadaşlar. SİYONACCİ YouTube kanalına hoş geldiniz. U S D T DOMİNANCE haftalık grafikte karşınızdayım. U S D T DOMİNANCE dediğimiz grafik aslında Tether'in e, grafiği ve Tether'le alakalı, Tether'in domine etmesiyle alakalı bir grafik. Bu grafikte balinaların nakde geçip geçmediğini ya da altcoin'lere ya da Bitcoin'e, genel olarak kripto piyasalarına geçip geçmediğiyle alakalı bir grafik bu. Aslında yine Bitcoin dominans gibi. Bitcoin dominansta sadece altcoin'leri ilgilendiren nokta. Aşağı yönlü Bitcoin dominans düşerse altcoin'ler yukarı yönlü hareket yapabilir şeklinde. Ancak U S D T dominans tüm kripto piyasasını Bitcoin dahil olmak üzere etkileyen bir grafik. Bu grafik eğer aşağı yönlü hareketler yaparsa biz şunu anlayacağız. Diyeceğiz ki balinalar, market sahipleri artık mallanıyor. Yani Bitcoin, altcoin alıyor. Yani piyasanın yükselmesiyle bu grafiğin düşmesi, burada bir ters korelasyon var. Bu grafiğin düşmesi gerekiyor piyasanın yukarı yönlü hareket etmesi için. Şimdi bu yapıya baktığınızda aşağıda üç yüz yetmiş yedi mavi olan ise, koyu mavi ile gösterdiğim bu ortalama ise yüz kırk dört haftalık hareketli ortalama. Bu yapıda yüz kırk dört haftalık hareketli ortalamanın seviyesi şu an yüzde altı nokta on sekiz. Bu seviye üzerinde ve Fibonacci, Fibonacci'de yüzde altı nokta on bir, yüzde altı nokta on sekiz. Hemen sıfır sekiz yüz seksen altıyı da burada bir kanal haline getirelim. Buranın üzerinde haftalık kapanış yapmaması gerekiyor. Eğer buranın üzerinde hacimli tam bir mum kapanışıyla, yeşil mum kapanışıyla hareket ederse piyasada yine düşüşlerle karşı karşıya kalacağız. Bu özellikle şu yüzde altı nokta on bir, yüzde altı nokta kırk iki kanalı üzerinde bir haftalık kapanış görülürse Bitcoin'de baskılanma, yetmiş binler, belki de yetmiş binlerin kırılması söz konusu olabilir. Bu yüzden bu grafikte kritik seviye ve Bitcoin'de de zaten geçmiş canlı yayınlarda ve YouTube kanalımda videolarda anlattım. E, yetmiş binler, yetmiş beş binler önemli seviyeler. Aksi halde altmış dört binlere doğru bir geri çekilme olabilir eğer kırılım gelirse. Henüz kırılım yok. Kırılım gelmeden kırılmış gibi konuşmamak lazım. O yüzden e, grafiği doğru yorumlamak lazım.
Şimdi arkadaşlar bu yapıda, yani burada trend çizgisi çizebilirsin. Yani burada e, bir bu trend çizgisi olabilir. Bir de kapanışlardan alabileceğim bir trend çizgisi olabilir. Sonuç olarak burası bir kanal. Kanal olarak görebilirsin. Ancak burada seviyeler net bir şekilde burada belli zaten yapıda. Asıl olan burada aslında esasen burada beş haftalık, sekiz haftalık bu ortalamalar on üç haftalık. Buraların altında haftalık kapanışlar görmedik biz. Buraların altında haftalık kapanış yapmadı. Net bir şekilde buranın altında haftalık kapanış yapmadı. Şöyle bir bakalım günlük grafikte. Şöyle buraları bir kaldıralım. Burada bir trend var. Yükseliş trendimiz var. Bu trend kırılmalı. yüzde beşlerin altında kapanışlarla bu trend kırılmalı zaten. Ve haftalıkta da haftalıkta da bu trendi süzen sekiz haftalık hareketli ortalama. beş nokta yirmi dokuz, dört nokta doksan altında haftalık kapanış görülmediği müddetçe bu trend bozulmayacak. Dolayısıyla evet, önemli bir direnç, önemli bir kuvvetli bir direnç bölgesi, burası satış maliyetimiz olabilir. Ancak bizim asıl olan trendten teyit gelecek, fiyattan teyit gelecek. Ve biz burada kapanışları görmek mecburiyetindeyiz. Buranın altında kapanışlar olmalı. Bu beyaz trend kırılmalı. Kırılmadığı sürece, aşağı yönlü kırılmadığı sürece, yani kırılımlar kapanışlarla olur. Bunu biliyorsunuz ve haftalık kapanış pazarı pazartesine bağlayan gece üç. Günlük kapanış her gün gece üç. yedi yirmi dört açık bir piyasa. Su uyur, kripto piyasaları uyumaz. Ve aşağı yönlü hareketler gelmeli. Geldiğinde, gelirse o zaman olumlu konuşabiliriz. Şu an olumlu konuşulacak tek bir şey var. O da önemli bir bölgedeyiz. Buradan red satış baskısı yiyor. Ama ancak, ancak burada satış baskısı yemesi demek trendin kırıldığı anlamına gelmiyor. Henüz trend kırılmadı. Teyit yok. beş nokta yirmi dokuz altında kapanış yok. Bu hareketli ortalama değişir seviyesi. Yarın beş nokta otuz olur. Öbür gün beş nokta kırk beş olur. Haftaya beş olur. Bu ortalamayı takip edeceksin.
Buranın altındaki kapanışlarda aşağıda üç yüz yetmiş yedi haftalık hareketli ortalama var. Zaten bizim buraya doğru geri çekilmemiz demek muhtemelen en azından zararın bir nebze erimesi. Yani kâra e, geçebiliriz belki bazı coinlerde, doğru altcoin'lerde. Ancak e, genel olarak buranın altında e, kapanışlar boğa sezonunu çok net bir şekilde yaşatır. Tabii buraya gelirken Bitcoin dominans düşmezse Bitcoin'e yarar bu grafiğin düşmesi. Bitcoin dominans düşmediği müddetçe bu grafiğin düşmesi Bitcoin'e yarayacaktır. Bu grafik düşerse, Bitcoin dominans düşerse altcoin'de boğa sezonu gelecektir. Trend kırılırsa burada net bir şekilde bunları görmek lazım. Tabii buranın altında bir kapanış gelirse biz üç yüz yetmiş yedinin altında artık sıfır altı yüz on sekizin de kaybedildiği bir noktaya gelebiliriz. Boğa sezonunun bitme noktası da buralar olabilir. Hedefler buralar olabilir arkadaşlar. Bu şekilde bir hareket gözlemlenebilir. Burası ya da burası. Artık buralarda e, uzaklaşmak, piyasadan e, büyük oranda satışla sistemden çıkmak önemli olabilir. E, söyleyeceklerim bunlar. Trend esastır. Trend e, objektiftir. Fiyat objektiftir. Bize yalan söylemez. Dolayısıyla henüz bir kırılım yok. Kırılım geldiğinde konuşmak lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.